Hadis inkarcıları biz Kur'an'a uyarız, Kur'an bize yeter diyorlar. Biz de onlara diyoruz ki madem siz Kur'an'a uyuyorsunuz o halde şu ayetlere dikkat edin. Bakın bu ayetlerde Rabbimiz kimin cennete kimin de cehenneme gideceğini şöyle beyan buyurmuş. Estaizu billah ve men yudi'illâhe ve rasûle. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse yudhilhu cennatin tecri min tahtihel enhar. Allah onu altlarından ırmaklar akan cennetlere sokar. Halidine fiha. Onlar orada ebedidirler. Ve zalikel fevzul azim. İşte bu büyük bir kurtuluştur. Ve men ya'sillâhe ve rasûle. Kim de Allah'a ve Resulüne isyan ederse ve yeteadde hudude ve Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa yudhilhu nara. Allah onu ateşe sokar. Haliden fiha. O orada ebedidir. Ve lehu azabun muhin. Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Şimdi bu ayet-i kerimeler üzerinde biraz tahlil yapalım. Cenab-ı Hak bu ayetlerde kimin cennete, kimin cehenneme gideceğini beyan buyurmuş. Cennete gidecek olanlar Allah'a ve Resulüne itaat edenler, cehenneme gidecek olanlar da Allah'a ve Resulüne isyan edenlerdir. Allah'a itaat etmek, Kur'an'ın emirlerine itaat etmek, Allah'a isyan etmek de Kur'an'ın emirlerine isyan etmektir. Peki Resulüne itaat etmek ve ona isyan etmek nedir? Sakın bu da Kur'an'a itaat etmek ve Kur'an'a isyan etmektir demeyin. Çünkü bu Kur'an'a itaat ve isyan olamaz. Daha önce defalarca izah ettiğimiz bu meseleyi makam münasebetiyle bir daha izah edelim. Men yudi'illâhe ve rasûle, men ye'sillâhe ve rasûle ayetlerindeki vav harfi atıf harfidir. Atıf harfi kendinden sonrasıyla öncesinin farklı olduğunu gösterir. Biz bunu Türkçe'de de kullanıyoruz. Mesela Fatih ve Mehmet geldi desek, Mehmet'in Fatih'ten farklı bir şahıs olduğunu anlarız. Mehmet farklıdır, Fatih farklıdır. Bu farkı ortaya koyan edat da ve edatıdır.
Aynen bunun gibi kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse ya da kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse denildiğinde Resul'e itaatin veya isyanın Allah'a itaat ve isyandan farklı olduğunu anlarız. Eğer ikisi aynı olsaydı arada vav atıf harfi kullanılmaz ve sadece Allah'a itaat ederse ve Allah'a isyan ederse denilirdi. Halbuki böyle denilmemiş. Peki ne denilmiş? Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse ve kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse denilmiş. Bütün bu izahlardan sonra sorumuz şu. Allah'a itaat Kur'an'ın emirlerine itaattir. Allah'a isyan da Kur'an'ın emirlerine isyandır. Peki Resulüne itaat ve isyan nedir? Aklınıza onun sünnetine tabi olmak, bildirdiği hükümlere boyun eğmek ve hadislerini kabul etmekten başka bir şey geliyor mu? Herhalde gelmiyordur. Demek birisi Allah'a itaat makamında sadece Kur'an'ın hükümlerini kabul etse bu yeterli değildir. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'a da itaat etmeli ve onun sözlerini de kabul etmelidir. Çünkü Resulullah'ın hükmü de Allah'ın hükmü gibidir ve bu hükümler de Allah'ın emriyledir. Aradaki tek fark bu hükümler Kur'an'da değil hadislerde geçmektedir. Bu izahlardan sonra şimdi hadis inkarcılarına bir çift sözümüz var. Ey hadis inkarcıları! Nisa suresinin 14. ayetine dikkat edin. Bakın ayet diyor ki Resulullah'a isyan edeni Allah ateşe sokar. Bu ayet sizin akıbetinizi haber veriyor. Siz Resulullah'a isyan ediyorsunuz. Acaba ona isyan etmekle ahirette kazanacağınızı mı zannediyorsunuz? Vallahi eğer tövbe etmezseniz ateşe gireceksiniz ve hüsrana uğrayacaksınız. Buna delilimiz de Nisa suresinin 14. ayetidir. Sevgili kardeşlerim, hadis savunması eserimizin bu 20. dersini burada noktalayalım. Bir sonraki derste buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.